Merhaba arkadaşlar, bugün Abbasi hilafetini konuşacağız. 5,5 asır süren bu hilafet bilim ve kültürde büyük gelişmelere sahne oldu. Peki nasıl yükseldiler, hangi dönemlerden geçtiler ve nasıl sona erdiler? Hadi başlayalım. 1258 yılında Bağdat, Moğolların eline geçti. Ancak Abbasi hilafeti daha sonra Memlükler yönetiminde Mısır'da 1517 yılına kadar varlığını sürdürdü. Abbâsîler Ebu Müslim el-Horasani önderliğinde Emevilere karşı bir isyan başlattı. Emevilerin son halifesi 2. Mervan, Zab Nehri Savaşı'nda yenildi 750. İlk Abbasi halifesi Ebul Abbas Es-Seffah oldu. Başkent önce Kufe'ye, daha sonra Ebu Cafer el-Mansur döneminde Bağdat'a taşındı. Abbasi hilafeti üç ana döneme ayrılır. Birinci Abbasi döneminde 750-847 siyasi ve ekonomik istikrar sağlandı. Öne çıkan halifeler arasında Ebul Abbas Es-Seffah 750-754, Ebu Cafer el-Mansur 754-775, Harun Reşid 786-809 ve Me'mun 813-833 bulunmaktadır. Harun Reşid döneminde devlet en parlak dönemine ulaştı. Me'mun ise Beytül Hikme'yi kurarak bilime önem verdi. İkinci Abbasi döneminde 847-1258 Türk ve Fars kökenli komutanların nüfuzu arttı, halifelerin otoritesi zayıfladı. Büveyhiler ve Selçuklular Abbasi başkentini ele geçirdi. Sonunda Moğollar 1258'de Bağdat'ı ele geçirerek Abbasi hilafetini yıktı. Hülagu Han liderliğindeki Moğollar 1258 yılında Bağdat'ı işgal etti. Halife Mustasım Billah öldürüldü, şehir yağmalandı ve büyük yıkım yaşandı. Abbasi hilafeti sona erdi. Ancak Memlükler yönetiminde Mısır'da devam etti. Moğol istilasından sonra Memlükler Abbasi halifelerini Kahire'ye taşıdı. Halifeler sembolik bir dini otoriteye sahipti. Gerçek güç Memlük sultanlarının elindeydi. Osmanlı Padişahı Yavuz Sultan Selim 1517 yılında Mısır'ı fethederek Abbasi hilafetini sona erdirdi. Abbâsîler Bağdat'ı kurarak bilim ve kültür merkezi haline getirdi. Beytül Hikme'yi açarak Yunanca, Farsça ve Hintçe eserleri Arapçaya çevirdi. İslam'ın altın çağında bilim, sanat ve edebiyat büyük ilerlemeler kaydetti. Yönetim, finans ve ticaret sistemlerini geliştirerek güçlü bir devlet yapısı oluşturdu. 500 yıl boyunca Abbâsîler, İslam dünyasının en güçlü hanedanlarından biri oldu.
Bilim, sanat ve medeniyet alanlarında büyük katkılar sundular. Ancak merkezi otoritenin zayıflaması ve yabancı güçlerin müdahalesi nedeniyle 1258 yılında Moğollar tarafından yıkıldılar.